Ne oluyor lan Eymen? Na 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 na. Şey değişti mi hiç ya? Bedon'unkine bakayım, böyle güzel daha iyi gidiyor.
70 vur kanka vur. Yan da vur oraya. Ya böyle bir şey olabilir mi kardeş ya?
Oven Live'ı partiye alabilir misin?
Aldım saniye, bir saniye.
7'yi aldım. Aldı parti. Çek, bekle payını aldım.
Babacığım.
Gel benimle yürü, durma durma gel. Sağlı bak.
Evet, kızımın şarkısı.
Modunla yürü 60. Yok. Adamlar ortaya alıyor kanka, baksana.
Kanka adamlarda obje var. Biz göremiyoruz amına koyayım. Adamlar görüyor bizi her yerde.
Durma kanka, devam et, durma.
Çar ne parlıyor birader böyle ya? İlk defa Claw deneyeceğim sunucuda, bakalım. FX'i nasıl yapmışlar bak, ilk defa beğendim yani bir şeyi. Vallahi ilk defa bir şey beğendim yani bu kadar. Arkadaşlar bu çarın itemleri 9 Radiant set, kapalı 8. 9 7 Super Hatred, 140 HP geçerli. 8 Claw, Physical 2, 10 numara. 2 parça Blue Dragon 4 Supreme, 2 parça 5 aynen, Pendant 3, Relic 25, Elven 4, Esanklet, Lionheart artı 3, Enhanced Kafa DD artı 8 güzel. Nyras'ta 40 aynen. Daha ne olsun? Defi kaç çarım? Bu çarın defansı 1588. Çar ne parlıyor birader böyle ya? İlk defa
Hmm.